Belki hafta sonu bir otel ayarlarız ha? Ben internetten rezervasyonu yaparım.
Bütün hafta sonu mu?
Evet. Beğenmedin.
Harika. Harika yok harika.
Tamam, o zaman bu sefer bana bırak, size harika bir organizasyon yapacağım.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler kuzum.
Ne işin var burada? Ne yapıyorsun burada?
Bu evde mi? Yoksa mutfakta mı? Su içiyorum.
İyi misin? Bir şey mi oldu?
Düşünüyorum.
Ne?
Onca adam geldi geçti hayatımdan. Hepsi sevgililerim anlamında değil yani. Annemin sevgilileri, kocaları, arkadaşlarımın eşleri. Kendimi hep sizin bu aptal tuzaklarınıza, çocukça yalanlarınıza kapılmayacak kadar akıllı zannederdim. Değilmiş. Büyük konuşmamak lazımmış. Senin üstüne soğuk bir bardak suyu içiyorum işte be Murat.
Ne demek istiyorsun? Açık açık konuş.
Yasemin'le konuşacağım. Sana büyük haksızlık. Niye söyledim bu yalanları? Ben senden böyle bir şey istemedim ki.
Ben sana yalan söylemedim.
Yalan söylüyorsun.
Hayır. Söylemedim. Her şeyi, her şeyi açıklayalım derken bunu söylemek istedim işte. Seni düşünüyordum. Senin için endişeleniyordum. Sana haksızlık etmek istemiyorum.
Nasıl yaparsın? Nasıl yaparsın?
Özür dilerim. Yanlış anlamışsın. Hayır öyle değil.
Baba.
Ay, burayı vurdum burayı. Bir şey var mı Murat Bey? Bir bakar mısınız? Bir şey gözüküyor mu?
Hayır. Yok yok bir şey yok kızım. Sen de bakar mısın? Belki ben yanlış gördüm.
Ne oldu, sen niye kalktın?
Kafan mı acıdı senin?
Evet, birazcık ama geçti şimdi. Yatalım mı? Bak çok geç oldu.
Yatalım.
Tamam.
İyi geceler baba.
İyi geceler kızım. Bay bay. Geçmiş olsun bana.
Sağ olun. İyi geceler.
İyi geceler.
Hadi bakalım prenses, doğru yatağa.
Sen gelmeyecek misin?
Hayır ama sen uyuyana kadar kapıda bekleyeceğim. Tamam. Hadi bakalım, iyi geceler. Ben buradayım, kapıyı aralık bırakacağım, tamam mı?
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler. Ne yapıyorsun bakalım?
Ay, Bahar ödümü patlattın.
Afiyet olsun. Şu anda bir kadeh bir şey o kadar iyi giderdi ki derin. Hadi kay.
Ay. Tut.
Neye bakıyorsun?
Ay.
Oo, oteller. Onur Bey'le küçük romantik hafta sonu kaçamam yoksa?
Çok komik. Annem ve babam için tabii ki de. Ya bu aralar böyle barışma jestleri havalarda uçuyor da.
<laughs> İyiymiş. E neyle ödeyeceksin?
Annemin kredi kartıyla organizasyonu ben yapacağım diye söz verdim. Ama o kadar çok otel var ki resmen içim şişti.
Ben yardım edeyim sana.
Eder misin gerçekten?
Tabii ki. Onlara harika bir sürpriz hazırlayalım.